O gün benim dönüm noktamdı. Hiçbir zaman anlamadığım bir şeyi ben o gün anladım. Sadece bir kelimeyle. Yağmurlu bir gündü. Ben gene dayanamadım. Devre arasında çıktım abi. Kız arkadaşımı aramaya başladım. 2 haftadır falan açmıyordu. O gün açtı. Dedim bu benim son şansım. Bak kafa yapısına bak. Kız arkadaşınla konuşmayı hayattaki son şansı olarak görüyorsun. Ne olursun beni affet, barışalım. O zamana kadar da 2 kere intihara kalkıştım. Konuştuk. Bütün kelimelerimi tükettim artık. Bildiğim bir kelime de kalmadı. Çok da bilmiyordum ya. O kadar kelimenin karşılığında tek bir kelime etti ve o kelime bana gerçekten yetti. Can dedi, senin bu hayatta hiçbir hayalin, amacın yok dedi. Buraya tamamen okuyorum. Karşıdan okuyorum. Gözlerime iyi bakın. Ona rağmen okuyamıyorum. Bu şekilde ezberleyerek buraya geldim. Şimdi çıkıyoruz ha. SC. Uyanamıyorsak, eğer hedeflerimiz için ilk adım olan sıcak yatağımızdan kalkamıyorsak hayallerimize geç kalırız. Hayallerimize geç kalmamak için sabah erkenden kalkacağız, kahvaltımızı yapacağız, uyanacağız. Hedefimiz ne olursa olsun, Amerika olabilir, tır olabilir, başka bir şey olabilir, sınav olabilir. İlk işimiz erken kalkmak. Hava soğuk ama hava şartlarına göre değil, hayat şartlarına göre. Yüklerine daha güzel yükler ekleyeceksin. Ne kadar zor yük olursa olsun aldın, bağladın, birçok şey başardın. Başarılarına daha yenilerini de ekleyeceksin. Şunu bilmeni isterim kelebek. Bu işte hayat gibi inişli çıkışlı. Tır şoförüsün zaten, bunu bilmen lazım. Bizim işimiz, yolumuz inişli çıkışlı. Bazı günler zor olacak, bazı günler kolay olacak. Ama bunun farkında olmak zorundasın. Pes etmeyeceğiz. Dışarıdan bazı kişiler yapamayacaksın diyecek, başaramayacaksın diyecek. Dinlemeyeceksin onları. Seni her zaman destekleyen insanlar olacak. Ailen, izleyiciler, onun dışında hocan zaten sana inanıyor. Kimse yoksa kendin inanacaksın. Gelecek için düşüneceksin. Amerika'ya neden geldiğini düşüneceksin. Bu hikayeye neden başladığını düşüneceksin. Biz buraya